Evet arkadaşlar, şimdi fonksiyonun tersine geldik ve önemli bir konu sizin için, yani fonksiyonun önemli bir özelliği diyelim sizin için. Burada fonksiyonun tersini alabilme soruları zaten bir sürü sorusu inceleyeceğiz, çözeceğiz. Yalnız dikkat etmeniz gereken hususlarda fonksiyon ters fonksiyonunu alınırken A'dan B'ye birebir ve örten bir fonksiyon olması gerekir. Buna dikkat ediyoruz. Yani A ile B, yani burada tanım kümesi, burada değer kümesi. Burada tanım kümesi ile değer kümesi yer değiştirdiğinde, yani ters fonksiyonun tanım kümesi değer kümesi oluyor normal fonksiyonun. Buradaki tanım kümesi de, yani buradaki tanım kümesi de ters fonksiyonun değer kümesi olduğunda bu fonksiyonu da f fonksiyonun tersi diyoruz. Yani şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Normal A'dan B'ye f fonksiyonu ile gösteriyoruz. A'dan B'ye. Tersten geldiğimizde, yani burada x gibi bir elemandan y'ye gittiğimizde böyle. O zaman y'den x'e geldiğimizde böyle. Yani şurası f'in tersini bu şekilde göstereceğiz. Dikkat ediyoruz. Zaten burada göstermişiz size. F üzeri eksi x'te gösteriyor demişiz. Ve yer değiştirmiş şekliyle buradaki sayı, yani buradaki ifade ters fonksiyonu böyle gösterdiğimizi görüyoruz. Yani şuradan mesela diyelim buradaki bir fonksiyon. Burada fx ile gösterilir. Buradaki y eğer bunun içine giriyorsa arkadaşlar, şuradaki bir sayı fonksiyon geliyorsa, yani y gibi bir sayı buraya dışarıya çıkacak. Yani fx gibi bir sayı düşündüğümüzü düşünsek y burada içeride olacak. Tabii ki burası f'in tersi olacak. Burası biraz karıştı. Şöyle gösterelim. Fx gibi bir denklemimiz y gibi bir denkleme eşitse buradan şu ikisinin yer değişmiş şekli. Yani fx, fy buradan x'i dışarıya aldığımızda ters fonksiyonu, bu ikisinin yer değişmiş şekline ters fonksiyon diyoruz. Burada da anlamı şu. Diyelim şurada bir gösterelim size. Şurası f5 diyelim tersi eşittir 3 ise mesela f'in 5. 3'ün değeri bulalım. Tek yapmanız gereken arkadaşlar şu ikisini yer değiştirirseniz, yani 5'i dışarı 3'ü içeriye alırsanız bu normal fonksiyona dönmüş oluyor. Yani tersini de alıyoruz. Buradan tersini istese yer değiştir. Hepsi bu. Ve devam ediyoruz. Diğer bir maddemiz R'den R'ye. Yani reel sayıdan reel sayıya gidiyorsa arkadaşlar, bunun anlamı da şu. Yani tanım kümesinde kullanacağımız reel sayılar, elde edeceğimiz sonuçlar, yani değer kümesi de reel sayı olacak şekilde ise ve fx eşittir işte şöyle doğrusal bir fonksiyon ile bize tanıtırsa, tabii ki buradaki a sıfırdan farklı olacak. Burada vermişiz zaten. Ters fonksiyonu alırken X yerine, yani tek yapmanız gereken buradan x'ten a'yı çıkartıp x'in katsayısına bölmektir. Buradan zaten göstermiş size ters fonksiyonuna dikkat ediyoruz. Burada tek yapmanız gereken buradan arkadaşlar x'ten, yani pratikliğini veriyorum. X'ten b'yi çıkartıp a'ya böleceksiniz. Burada hemen basit bir örnekle de vereyim. Hemen gözüksün. Diyelim ki burası 2x artı 1 olsun bölü bir şey yok. Buradan böyle bir fonksiyonumuz olsun. F fonksiyonun tersini artık böyle göstereceğimizi söyledim. X'ten 1'i çıkart ve x'in katsayısına böl. Ters fonksiyonu bu. Bu şekilde yapılıyor. Dikkat ediyoruz. Özelliklerimize devam edelim. Şimdi dikkat edin, bunun normal fonksiyonunu vermişiz. Tabii ki A ile C buradan sıfırdan farklı demişiz. Yine R'den R'ye fx'in fonksiyonu belli. Şuna dikkat ediyoruz. Şimdi ters fonksiyonunu alırken arkadaşlar buradan da x'ten b'yi çıkartıyoruz. A ile C'yi yer değiştiriyoruz. X'ten b'yi çıkartıyoruz. Yani diyelim ki şurada fx eşittir. Şurası 3 tane x artı 2 olsun bölü 4. Bunun ters fonksiyonu nasıl alır? Fx eşittir. X'ten 2'yi çıkart ve burada 3 ile 4'ü yer değiştiriyorsunuz. Olayı bu. Buradan da eğer burası eksiliyse arkadaşlar. Burası eksiliyse ve dikkat ediyoruz. Burası eksiliyse bizim için, pardon. Bir başka örnek vereyim. Onu şu şekilde düzeltelim. Eksiliyse ne yapacağız? Yani burada eksi verse. Atıyoruz. Fx eşittir desin ki ne olsun? X 5 tane x eksi 3 olsun bölü 6, 7 olsun. Şimdi bunun fx fonksiyonunun tersini alırken buradan x'ten 3'ü çıkartırsak, yani burası eksi ise ekle anlamındadır. Ekle 5 ile 7'yi yer değiştir. 5 aşağıya 7 buraya gelecek anlamına geliyor. Ve buradan da diğer bir en önemli özelliklerimizden, şimdi tanım kümesinde paydayı tanımsız yapacak değerler reel kümesinden çıkartıyor. Tanım kümesinde buradan hemen ilk olarak normal fonksiyonumuz bu. Paydayı tanımsız yapacak, şurayı sıfıra tamamlasak arkadaşlar eksi d bölü c reel kümesinden çıkartıyoruz. Ters fonksiyonu aldığımızda tek yapmanız gereken şu a ile d'yi yer ve işaret değiştiriyorsunuz. Bak şuralar çok önemli. Söyledim, özellik çok önemli. A ile D'yi yer ve işaret değiştiriyorsun. Dikkat edin, hem yer ve işaret değiştirmiş. Buradan da oluşacak değer kümesi Cx eksi A da buradan sıfırdan farklı olacak. Onu da R'den çıkartıyoruz. Yani paydayı sıfır yapmayacak kesirli Fonksiyonlarda. Ve bir örnekle, basit bir örnekle buradan göstereyim. Fx eşittir. Diyelim pay payda x'li ise 3 tane x artı 2 bölü burası x eksi 4 olsun. Şimdi tek yapmanız gereken şu ikisini işaret ve yer değiştiriyorsunuz. Fx'in tersini almış oluyorsunuz. Yani x'i eksi 4 yukarıya artı geçer, artı 2 olur. Aşağıya da x eksi geçer. Ve bu. Dikkat ederseniz ters fonksiyonu çok kolay. Şimdi örneklerle göstermeye çalışacağım size, daha kolay. Şimdi buradan fx fonksiyonunu arkadaşlar y ile de gösteriyoruz. Y eşittir bizim için doğrusal fonksiyonları y eşittir ax artı b ile size ifade edeceğiz. Buradan fx'in tersini buradan böyle bir denklemde fx'in tersini bizden istiyorsa tek yapmanız gereken, yani anlamı şu. X'i y türünden yaz demektir. Ya da x'i fx türünde yaz demektir. Yani fx fonksiyonun tersi. O zaman y eşittir ax artı b. X'i y türünden yazmak demektir. Y türünden. O halde b'yi bu tarafa attık. Y eksi b eşittir ax ise burası. Her iki tarafı a'ya böldüğümüzü düşünürsek bu giderse x eşittir arkadaşlar buradan y eksi b bölü a'dır bizim için. Ve buradan y yerine x, x yerine y aldığımızda x eksi b bölü a'ya döndürmüş oluyoruz. Yani fx fonksiyonumuz buradan ax artı b iken ters fonksiyonumuz fx üzeri eksi 1 kesinlikle x eksi b bölü a'ya döndüğünü görüyoruz ve bu formülü de kullanabiliriz. Bu bizim için şu ana kadar ters fonksiyonda anlattığım özelliklerin tümü. Bir örnekle gösterelim. Buradan fx eşittir atıyoruz 3 tane x eksi 5 bölü 4 olsun. Biz burada özellikler veriyoruz. Hiçbirisine gerek kalmadan eğer fx'in tersini istiyorsa fazla formüllerden yana olmayın. İşin mantığından yana olun. Y eşittir fx'e y de diyebiliyorsunuz. 3x eksi 5 eşittir 4 ise hemen içler dışlar çarpımından buraya 1 yazıyorsunuz. 4 tane y eşittir 3 tane x eksi 5. Şuradaki 5'i bu tarafa atıyorsunuz. Y'nin yanı 4y'nin yanına. X'i yalnız bırakıyorsunuz. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzü düşünürsek yani x'i y türünden yazmış oluyoruz. X eşittir buradan 3 tane y artı 4 tane y bölü 3. Ters fonksiyonuna döndürürken arkadaşlar burada kesinlikle y yerine x, x yerine y yazıyorsunuz. Yani 4 tane x artı 5 bölü 3'tür bizim ters fonksiyonumuz. Dikkat ederseniz hiç fazla formüle gerek duymuyoruz. Pekiştirelim bunları.
Buradan da diyelim fx, tabii ki burada formülü bilirseniz benim anlatacağım örnekte sizin için daha iyi olur. 4 tane x eksi 1 bölü diyelim 3 tane x artı 2 olduğunu düşün. İse buradan fx fonksiyonunun ters fonksiyonu nedir dediğimizde buna formül kullanırsak daha hızlı ilerleriz. Yani şuradaki tek buradaki hareketiniz renkli kalemle de göstereyim daha rahat görün. Şuradaki 4 sayısı ile şuradaki artı 2 yani önündeki işaretlerle beraber bunların ters fonksiyonunu alırken tek yapmanız gereken şuradan 2 ile 4'ü yer değiştiriyorsunuz işaretleriyle beraber. Yani artı 2 ise yukarıya tıpkı eşitlik gibi burayı düşünebilirsiniz bu bölme çizgisini. Yukarıya geçerken eksi, bu da aşağıya geçerken eksi geçecek anlamına geliyor. Eksi 1 bölü 3x eksi 4 olacak. Şimdi buradan bazen her zaman böyle bir ifadeyi şıkta bulamayabilirsiniz. Pay ve paydayı eksi 1 ile çarparak bulabilirsiniz. Çarpınca eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 1 2 tane x olur. Eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1 olur. Buradan da eksi 1 çarpı eksi 4 artı 4 olur. Artı 3x çarpı eksi 1 3x olur. Yani işaretlerden de kurtulduktan sonra cevabımız bu olur. Ve devam ediyoruz. Bir tane ufak örnekle de artık pratiğini düşünelim. Diyelim buradan fx eşittir 6 tane x artı 7 bölü buradan 3x eksi 7 olsun. Bu ifadeyi nasıl ters fonksiyona çevirebilirim? İse bizden istenen fx fonksiyonunun tersi olsun. O zaman buradan değişik bir kalemle gösterelim daha rahat gözüksün. Hemen fx fonksiyonunun tersini buradan görelim. Arkadaşlar burada artı 7'dir. Bu aşağıya geçince eksi geçecek. Bu da yukarıya geçince bunun yerine geçecek. O da artı. Yani her ikisi de yer ve işaret değiştirecek. O zaman bu artı geçeceği için 7x artı 7 olur. Buradaki 6 da aşağıya eksi geçeceği için bu 3x'e dokunmuyoruz. Eksi 6 olarak geçecek. Ters fonksiyonumuz bu. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi yeni bir ifadeye geçiyoruz arkadaşlar. Bir de not olarak bazı şeyleri söyleyelim size. Şimdi bu ters fonksiyonlar anlatım olarak sizin için önemli özelliklerdir. Çünkü sorulan sorular genellikle bileşik fonksiyon ve ters fonksiyon üzerine kurulu zaten. Fonksiyonların ilk başında söylediğimiz bir şey vardı. Fonksiyonda değer bulmada x yerine değeri yazıp görüntü kümesine ulaşmaya çalışıyorduk. Bunlar zaten sorulacak sorularımızda daha rahat göreceğiz, biliyoruz. Bunlarda da ters fonksiyon ile normal bir fonksiyon Yani y eşittir fx ile y eşittir fx fonksiyonunun tersini arkadaşlar, burada fx fonksiyonunun tersi fonksiyonlarının koordinat düzlemdeki görüntüleri y eşittir x fonksiyonun doğrusuna göre simetriktir. Buradan bir daha şu notumuzu tekrarlayalım arkadaşlar. Ters fonksiyonlar bizim için önemli bir özelliktir. Y eşittir fx fonksiyonu. Artık dedik ki fx fonksiyona y de diyebiliyoruz. Yani bu koordinat düzleminde daha rahat görürüz doğrusal fonksiyonlarda. Y eşittir fx'in ters fonksiyonlarının koordinat düzlemdeki görüntüleri ise, yani şuradaki mesela A kümesi ile B kümesi bir şöyle gider, bir de buradan gelir. Bir görüntü burada oluşur, bir görüntü de burada oluşur. Yani böyle fonksiyonlar birisi x'ten y'ye gider diyelim. Buradan da y'den x'e gelen elemanlar için dikkat edin, zaten birbirinin simetrisi gibi gözükecek, ters oklardan anlaşılıyor. Fonksiyonların görüntü düzlemindeki görüntüleri, düzlemindeki görüntüleri koordinat düzlemde y eşittir x doğrusuna, y eşittir x doğrusuna kesinlikle simetriktir. Yani dediğimiz şu arkadaşlar, y eşittir birinci açıortay doğrusu diyorduk. Şuradaki fonksiyona göre y eşittir x'e göre simetriktir. Yani nokta burada, burada olabilir. Yer değiştirmiş hali simetriklikleri. Kağıt katlaması gibi düşünün.